Arkadaşlar bakın şimdi. Bugün sizi yeni gelişmeden haberdar edeceğim.
Sorsana yarın ya.
Müzik diskleri çok sıradan diyorsunuz değil mi? Ama yeni güncellemede Steve Lava Chicken geldi.
Merakımdan ama.
Bir de başka bir şey daha yapacağım. Arkadaşlar bakın. Ve Steve Lava Chicken'ın adeta kopyasını, hatta daha iyisini yapmışlar. Bakın. İşte bu video boyunca Steve Lava Chicken çalacağım. Neyse arkadaşlar bakın şimdi. Bu teknikle arkadaşınızın bal ya da balçık şeylerinin altını görebilirsiniz. Bakın. Bakın arkadaşlar. Buna da verelim. Bakın arkadaşlar. Durun arkadaşlar, bu çalışıyordu. Ha? Belki müzikten olmuştur. Yok arkadaşlar. Bu şeyi ben bir kere yapmıştım. Ama galiba artık olmuyor. Neyse.
Bir dakika. Ben de konuşabiliyor muyum?
Bakın şimdi.
Ben de konuşabiliyor muyum?
Bakın şimdi arkadaşlar. Piglinlerin istediği için her şeye katlanacağını söyleyeyim. Arkadaşlar, piglinlerin istediğini yapmak için her türlü şeye katlandığını biliyor musunuz?
Ben biliyorum.
Mesela şöyle arkadaşlar. Şöyle.
Yanımıza altın alalım. Bakın arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim mi? Durun. Zilliyi yapmıştım. Arkadaşlar bakın şimdi. Bir pigline öyle testler yapacağım ki delirecek. Ardından arkadaşlar e, portal yanlış yaptım. Ha yok, nedir nedir. Neyse. Arkadaşlar bakın şimdi. Bir de piglinimi ne yapacağım söyleyeyim mi? Bir tane testten yapacağım. Dur lan, piglin nerede? Heh, piglin. Arkadaşlar piglinlerin istedikleri için her şeye katlandığını göstereyim mi? Şöyle. Yani piglinler bayağı istedikleri için her şey yapıyorlar. Bakın arkadaşlar. Ee, dur neredeydi lav? Heh. Ee, şimdi arkadaşlar burada bir piglini bakın şöyle bakın arkadaşlar, piglini o kadar garip kandıracağım ki. Bakın.
Bakın arkadaşlar. Şöyle bu piglinin altına karşı koyamadığını biliyorum. Altınımı attım. Durun arkadaşlar. Bu piglin altını, lan bu ne yapmış? Neyse arkadaşlar. Olur öyle şeyler. Bildiğin piglinleri intikam alacaksanız yani böyle alabilirsiniz. Bir pigline böyle yaparsınız. Sonrasında da şu ikisi, sen de bir aşağı git. Ee, arkadaşlar neyse bakın şimdi bir tane takt, bu taktikte piglinleri çok kolayca kaldırabilir. Hayır ya, şunu yapmayacağım. Ya bir dedim de katılmasın. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi piglinler altına karşı koyamazlar. Ben ya arkadaşlar, evet azıcık at, at,